Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni sezon geldi biliyorsunuz. Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Bir de Darryl ile beraber görev yapacağız. D dört R R Y bir kostümü geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm.
O ne, o ne dedi ya, ben ona direkt Daryl'ın robot kost, robot Daryl diyelim biz ona Kerem. D R Y D R ben okumadım.
Aynen. Şey Elon, Elon Musk'ın oğlunun ismi gibi. <laughs> Aklıma o geldi şu an.
D dört R bir.
Aynen.
D dört R R Y bir. Ben bunu söylemeye alışmaya çalışayım. Ben direkt ona robot Daryl diyeceğim.
Aynen.
Neyse ya, sal.
Neyse, e, bu arada Deniz'le uzun zamandır video atamıyorduk.
Arkadaşlar burada ne oldu
Kusura bakmayın, işlerimiz vardı. Bizim okullarımız, saatlerimiz, canlı derslerimiz uyuşmuyordu. Yani aramızda herhangi bir, bir küslük yok. <clears throat>
Yani.
Hı. O zaman hemen çok uzatmadan başlayalım.
Ee, tamam. Evet arkadaşlar. Benim ilk paramızı yatırdık.
İlk değil. Evet, şimdi hemen alıyoruz arkadaşlar.
Ya
Bir saniye.
bu kostüm bu Daryl'ın en güzel kostümü olabilir bence. Sizce arkadaşlar? Ben çok güzel bir kostüm. Ben onu çok beğendim.
Evet.
Bu arkadaşlar Brawl Pass'i ben de
Aynen, bence de Daryl. Bir de Bull'un kostümü çok güzel ya.
o yüz elli taş ama Kerem, onu alamayız.
Aynen, o yüz elli taş.
Belki sen alırsın da ben almam. Ben onun yerine Brawl Pass alırım. Sen alabilirsin yani, sen bilirsin.
E, tamam, evet arkadaşlar aldık. Şimdi hemen alıyoruz. Etkinleştir diyorum.
Seç bakalım Kerem onu. Görmek istiyorum.
Ve aldık. Brawl Pass açıldı. Ve Darryl'in ilk kostümünü alacağız.
Arkadaşlar bir şey soracağım arkadaşlara. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki biz görevle ilerleteceğiz yani direkt taş kasmaktan.
Ve D dört R R Y bir geldi arkadaşlar, evet. Aldık, hemen seçiyorum.
Arkadaşlar görevleri çeker yaparken Kerem bir saniye susar mısın? Görev yaparken bunları video çekelim arkadaşlar, yani görev yapıyoruz diye video çekelim mi? Yani görevleri yaparken ya da video dışında mı edelim? Siz bunu yazın ve hmm, bu çok güzel yalnız.
Evet. Hadi o zaman ilk maçımızı yapalım. Benim görevim var.
Görev yok ama ben bir sen dur, ben görev olan bir karakter alayım. Hani varmış, tamam.
Aynen.
Devam ki.
<clears throat> Tamam.
İnsan ve robot beraberler.
<coughs> Yani normalde Darryl bir fıçı. Robot muydu bilmiyorum ama.
İçinde bir robot var.
Ben ona şarapçı fıçıcı diyorum. Yani şarapçı diyordum. Fıçı var ya.
O şarap robot.
Arkadaşlar inşallah ilk kostümümüzde yeni. Bu arada ben ismimin rengini seçmedim.
Poco.
Oo, bunun atışları efsane.
Nasıl? Allah! Lan ne oldu? Ben tek yedim.
Deniz, bunun animasyonları çok güzel.
Oha! Oha! Kerem kaç kaç kaç. Oha ultisi
Ya ya Shelly attı. İnanabiliyor musun?
At.
Shelly attı.
Aksesuar bastı. Çok hiç beklemiyordum da yalnız.
Ya yok ya. Ama yalnız atışları çok güzel.
Gerçekten çok.
Bu arada ben ismimin rengi böyle kalsa mı ki?
Kerem. Birazcık yok Kerem ya, renkli yap. Hani var ya böyle bütün renk gökkuşağı yap. Bana şöyle şey yapsana, benim orada görevim var.
Tamam. Dur. Gökkuşağı olan hangisi?
Bu arada arkadaşlar, robotlar artık kupa kasamıyoruz.
Aynen. Yok ya, çift hesaplaşma devam.
Neden? İyi o zaman benden iyi değiştireyim. Hem alayım. Evinde görevi var.
Ya, bu arada bir, ay, bir yandan arkadaşlar kayıt devam ediyor mu diye bakıyorum. Kusura bakmayın. Biz bu kayıtla ilgili çok büyük bir sorun yaşadık.
Kerem gidelim At Kerem böyle boşuna bir ateş et.
Çok güzel.
Ateş etsene Kerem boşuna.
<laughs> Ay, ettim.
Çok güzelmiş gerçekten. Pam ben pam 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 teyze. Pam teyze. Pam teyze geliyor.
Oğlum kolları böyle biraz serbest gibi, fark ettin mi?
Gel gel. Evet. Küçük basit bir animasyon veya Delilara model geldi. Kerem orada uzaklaş.
Ya oğlum kalkan bastı ya. Çok az vardı. Ben ya videoya odaklanacağım diye iyi oynayamıyorum ya. Neyse.
Arkadaşlar Kerem bu kadar noob değil.
Ya bari o yükü alaydım be oradan Deniz. Çok az şeyi vardı orada.
Neyse Kerem. Aslında arkadaşlar Kerem bu kadar noob değil. Yani ne hafif noobluğu var ama bu kadar değil.
Aynen. Yani o kadar dokuz bin kupa olduk arkadaşlar. Bu arada dokuz bin kupa olduk. Videosunu çektim ama atmadım arkadaşlar. Onu atmam artık bundan sonra.
Neden atmadı? Neden, neden atmadı?
Şey, internetim çok yoktu o gün.
Kerem gel iyileş.
Yani kasıyordu internet. A'da oturum açma hatası veriyordu.
İskender dört. İskender misin? Büyük İskender.
İskender.
Beni, ben iyileş, bizim iyileşmemizdeyken bizi öyle kolay kolay öldüremezler. Gerçi Edgar herkesi öldürebilir.
Şu Edgar'ı alırım ben de.
Onun öyle bir gücü var.
Obo sekiz yük.
Allah Allah. on yük, on yük Kerem ne sekiz yükü. Kör müsün? Neyse benim ultim çok işe yarıyor.
Az önce sekiz yalnız hatırlatırsam.
Evet. Ben göremedim. Edgar, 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 Edgar geldiği için lütfen koydum.
Evet.
Ben Edgar'dan korktum lan ben.
Tamam bir saniye.
Benim avcısı Edgar. Edgar kafama atladığı zaman pembe hiç şansım olmuyor.
Hı. Tamam.
Al bakayım Pam.
Hı.
Şöyle Pam'ı uzak. Şu T'yi kır Kerem.
Bu arada arkadaşlar video çok uzun olmasın.
Tiki onu orada harcar.
Ee, benim hem işim çıktı arkadaşlar.
Allah Bali de var. Kerem, şu takımdan uzaklaşıyoruz.
O yüzden e, bu bizim son maçımız.
Bunlardan uzaklaşıyoruz. Ne yapıyoruz bilmiyoruz. Kerem tam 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 tam. Bali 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 iki bin iki bin vuruyor Bali. Bali iki bin iki bin vuruyor. Sıkıştım.
Lan lan ben gaza girdim.
O ikiyi öldürmeye çalış Kerem.
Aa.
Ölemedim. Öldüm.
Evet arkadaşlar, e, bu son maçımızdı.
Neyse canım. Kerem.
Artık videomuz da bitti.
Kostüm yalnız çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu arada bu videoya like atmayı unutmayın.
Aynen. Aynen.
Ve yorumlara yazmayı da unutmayın. Videoları görev yaparken video çekelim mi?
Aynen. Hepinize görüşürüz. Bu arada beni arkadaş eklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bak ben normalde arkadaşlar bu arada dört bin kupa altını arkadaş almıyorum.
Benim
Bu da bilginize.